İran'ın açıkçası İsrail'in aleyhine bir şey yapacağını ben çok düşünmüyorum. Tarihe baktığımız zaman da bunun böyle olduğunu hep biz gördük. Şu önemli, bence hatta panşiizmden de ziyade daha çok bence Farsçılık yapıyorlar yani. Çünkü eğer dertleri Şii Müslümanlarının mutluluğu, Şii Müslümanların refahı olsaydı bugüne kadar Azerbaycan'a destek verirlerdi. Biliyorsunuz defaatle Azerbaycan Ermenistan arasında gerginlikler olduğu zaman, çatışmalar olduğu zaman, Birinci Karabağ Savaşı'nda, İkinci Karabağ Savaşı'nda, Hazar Denizi meselesinde vesaire vesaire her zaman Azerbaycan'ın karşısında oldular. Azerbaycan'la İran Şii nüfusun çoğunluk olduğu iki tane tek ülke. Başka yok. Ve işte Irak'ta belki şu anki demografik değişikliklerle belki Irak'ta buna katılmıştır ama sonuç itibariyle kendi Fars ajandalarını dayatıyorlar. İkinci olarak da bence şu önemli, İsrail'e sadece gördüğünüz gibi Hizbullah üzerinde, yani kendi himayelerinde olan gruplar üzerinden ancak saldırıyor İran. İran asla direkt bir saldırı yapmadı İsrail'e. İsrail İran'a yapmadı. Bir iki tane istisna hariç hemen hemen hiç yapmadı daha doğru tabirle. Bunun da devamını ben böyle başka bir şey olacağını düşünmüyorum. Bir İran-İsrail savaşı çıkmaz. Ben size bunun garantisini veriyorum. Bugüne kadar çıkmadıysa bundan sonra da hiç çıkmaz. Bölgede maalesef Arap liderler, Orta Doğu'daki Arap liderler çoğu aslında Biden'ın da işaret ettiği gibi, tehdit ettiği gibi veya Netanyahu'nun da tehdit ettiği gibi kendi koltuklarında oturmak için, kendi güçlü pozisyonlarını korumak için kendi güç pozisyonlarını maalesef hiçbir şekilde müdahale olmuyorlar meseleye. Bugün bakın Filistin'e yardım yollamaktan bile çekinen ülkelerden bahsediyoruz ki birçoğu doğal kaynaklar yüzünden oldukça da zengin ülkeler olmalarına rağmen. Bugün Mısır'ın durumunu görüyoruz. Bugün Ürdün'ün durumunu görüyoruz. Bugün Suudi Arabistan'ın durumunu görüyoruz. Bunda da gene öncelik Filistin'e yardım konusunda maalesef Türkiye'ye kalıyor. Ki biz komşu değiliz, ırktaş değiliz vesaire. Kalsın, bir sıkıntı yok ama gene de ben dediğim gibi Arap ülkelerini çok pasif görüyorum. Bu da ister istemez İran'ı ön plana çıkartıyor. Bir de tabii Türkiye'de şu var. Türkiye'de çok iyi bir Avrasya propagandası yapılmış. Bunun da bir örtüşmesi olarak da İran. İran'ı böyle çok muazzam, sanki Müslümanlığın koruyucusu gibi anlatan insanlar var. Hatta hala bugün Türkiye'de o öldürülen İranlılar için işte Kasım Süleymani için falan anmalar falan düzenleniyor bugün. Yani İran çok aktif. İran hala nasıl biz tarih derslerinde Şah kulu, Şah gözü falan diye anlatıyorsak hala İran bugün maalesef Anadolu'da, Türkiye'nin birçok yerinde hala çok aktif istihbaratıyla beraber. Zaten Suriye'nin o Esad'ın meşhur şeviyaları da İran'la beraber iş tutuyor. Biliyoruz bunları. Bu İran aktivitelerinin Türkiye'de azaltılması lazım. Evet, istihbaratımız çok iyi operasyonlar da yaptı hatırlarsınız geçtiğimiz aylarda bazı İran ajanlarına vesaire. Fakat bunların arttırılıp İran'ın Türkiye'deki aktivitelerinden başlayarak sınırlandırılması lazım. Şunu da söyleyeyim son olarak İran'la ilgili. Çok da uzatmayayım, kusura bakmayın. İran biliyorsunuz Türkiye yardım da etmek istedi. Brezilya ile beraber nükleer programına destek olup yardımcı da olmak istedi. Fakat İran bunu da reddetti. İran'ın kurallara göre oynamak istemiyor İran. Kendi bilir. Ama kendisi kaybeder en sonunda. Çünkü Amerika ile baş edemez. Amerika daha kuvvetli. Evet, Amerika eski gücünde değil. Bunu hepimiz görüyoruz, biliyoruz ama şu an itibariyle hala Amerika Türkiye dünyanın en kuvvetli devleti. Belki 5 sene sonra, 10 sene sonra değişecek ama şu anki durum bu. Bir de Çin ekonomisinin de gittikçe durağanlaştığını net bir şekilde görebiliyoruz. Bize şeyler bunu söylüyor. Rakamlar ve ekonomist, iktisatçılar. O yüzden de Amerika en azından önümüzdeki 5-10 sene daha eğer tabii çok majör bir şey yaşanmazsa hala dünyanın en kuvvetli devleti olacak, eski gücü olmamakla beraber.